Hepinize günaydın. Cumartesi gününden selamlar arkadaşlar. Biraz krep hamuru çırptım. Kuzenim kahvaltıya gelecek. Evime ilk kez geliyor. Tuttuğumdan sonra da hiç gelmedi. E, düzüldükten sonra gelirim Elif dedi. Ben de bugün e, müsaitken, onlar da müsaitken gelin dedim. Çocuklarıyla birlikte gelecek. İki tane çocuğu var zaten. Biraz krep yapacağım. İki yumurta kırdım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su koydum. E, aldığı kadar da, yani krep olacak kadar da un koydum. Tuzunu ekledim. Bunu birazdan pişirmeye başlayacağım. Önce kahvaltılıklarımı hazırlayacağım çünkü. E, çay suyumu koyacağım. Krepleri pişirmeye başladım. Hatta sonuncuyu pişiriyorum şu anda. Orada yumurtalarım haşlanıyor. Çayın altını henüz yakmadım. Kuzenim çarşıya inince, yani dolmuşa inince haber verecek. Çayın altını yakacağım. Burada yaptığım krepler var ama servis tabağına onları keseceğim zaten. Kahvaltılıkları böyle hazırladım. E, salçalı sosis yapacağım. Masayı da hazırlarız birazdan zaten. Kuzenim dolmuşa binmiş. Çayın altını yaktım. Güzel demleyeceğim onu. Şimdi kahvaltılıkları masaya hazırlayacağım. Deminden beri orada tutuyorum çünkü Duru elini sürüyor. O yüzden en sona bıraktım masayı düzme işini. Çocuklardan fırsat gelmiyor vallahi. Benim bu tabaklarımı çok seviyorsunuz. Bunları ben on bir sene önce aldım arkadaşlar. Halen daha böyle kullanılabilecek modada yani. Güzel seçmişiz o zaman. Ben de çok seviyorum vallahi. Duru içeride ne döküyorsun acaba? Kırıyor geçiyor. Vallahi kırıyor geçiyor evi. Gerçekten. Azra babaannesinde kalmıştı. Onu da aradım şimdi. Dedim arkadaşın gelecek çünkü kuzenimin Azra ile yaşıt kızı var.
Anne, anne de, de.
Ne yapacağız orada geleyim de?
Orada olacak ve gitti.
Ay, oyuncak mı döktün anneciğim?
Gitti.
Ama ben masa hazırlıyorum bak. Arkadaşlar gelecek ya. Duru'nun arkadaşları gelecek ya anneciğim.
Ay, ay, hayır.
Ama bunları ellemek yok, tamam mı? Tamam mı? Söz ver.
Şey, şey, şey.
Söz mü? Okey. <laughs> Tamam, benim kızım ellemeyecek ablaları. Benim kızım söz verdi. Ellemeyecek değil mi anneciğim?
Ay, yetiyordu.
Ay, çok güzel değil mi?
Hadi bunu tut.
Oraya mı koyayım?
Tut.
Böyle mi istiyorsun?
Bitiyor.
Tamam. Böyle istiyormuş Duru ablaları. Masa düzenini Duru'ya soruyoruz. Okey mi?
Açıkça. Anne bunu tut.
Krepleri böyle kestim arkadaşlar servis tabağına.
Anne, anne, hayır bunu tut.
Bu da her şeyi önüne istiyor. Bakın, önüne mi istiyorsun?
İki.
Tamam. Ee, yumurta gelecek, sosis gelecek. Çay fincanlarımızı koyalım.
Anne dotuda şaşırt, dotuda gelecek.
Yumurta, sosis gelecek. Tamam mı?
Aça. Çı.
Yeni.
Tamam mı anneciğim?
Panda.
Evet. Duru yine masada, her zaman bu köşesinde.
Öyle.
Başka bir yere. Çayımı da demledim. Bir tek e, sosisi sotelemek kaldı. Şimdi gelirler zaten, dolmuştaydılar.
Anne geldiler.
Geldiler mi?
Annemler.
Gelmişler. Kapıda mı bekliyorsun? Azra da aşağıya kadar indi bak. Şeyma gelecek ya arkadaşı. Aşağıya kadar indi. Aşağıya kadar indi ablan. Kapılarda karşılıyor. <laughs> Bak Muhammed gelecek şimdi Duru. Şeyma hoş geldin. Muhammed de geldi. Saat bir buçuk oldu. Duru Hanım'ı uyuttum çünkü çok uykusu gelmişti. Şimdi kuzenimle birer keyif kahvesi içeceğiz inşallah. Ondan sonra da ben anneme gideceğim. O Zonguldak pazarına gidecek. Bugün cumartesi günü. Balkonda dedik birer kahve içelim Duru uyurken. Kızlar da odada oynuyorlar Şeyma ile Azra. Emineciğim bu fincanlarda içmek istedi. Arabistan'dan hediye gelen fincanlardan. O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Nereye gidiyorsun? Hepimiz hazırlandık çıktık. Anneme gidiyoruz. Emine de artık evine gidiyor. Saati üç buçuk yaptık. Bayağı oturduk. Ee, Duru da uykudan uyandı. Hemen hazırlandık. Emine önce pazara gidecek. Zonguldak pazarına. Oradan da evine geçecek. Ben de bu akşam annemde kalacağım. Bu ara çok sık görüştük ama olsun. Annem çağırdı, bayağıdır gelmedin dedi. Demet dolma falan sarmış. Dolmaya hayır diyemezdim. O yüzden gidiyorum. Sevdiğim şeyleri kaçırmam biliyorsunuz. Dolmuş bekliyoruz şimdi. Ee, Rıza'ya da haber verdim. O da işten artık eve gelir. Zaten bu akşam geç gelecekmiş. Öyle.
Duru, kedileri özlemişsindir. Bak bakalım neredeler.
Hadi koş.
<laughs> Yavaş anneciğim.
Koş koş koş. Bakalım kediler burada mı? Aa, kedi yok.
Yok mu kediler yerlerinde? Aa.
Kedi yok.
Duru'nun kedileri yok.
Yok burada. Gel şu tarafa bakalım bir de. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Duru, eve girmeyecek misin? Eve girmeyecek misin? Hemen buldun onu. Hamza'nın arabasını buldu kapıda hemen.
Anne o ses ne?
Bir şey patlattılar yukarıda. Hadi girelim içeri, gel.
Hayır.
Buldun güzel havayı. Annemlere geldik. Annemin bu seneki yeni evindeyiz. Yani anneannemin katındayız. Ee, burada doğalgaz olduğu için kışı burada geçirecekler. Burası da dayalı döşeliydi zaten.
Barış'a atına dedi.
Burası Ayten'in yeni evi değil mi Duru?
Anne.
<laughs> Üst kata da yaz başına doğru doğalgazı yaptıracaklar babamlar inşallah. Anneannem de demiş bu kışı madem sobayı yakmayın benim katta oturun demiş. Onlar da iniverdiler aşağıya, iyi oldu.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne.
Beğendin mi? Anneannenin yeni evini beğendin mi?
But. Mama.
<laughs> Annem bana e, bugüne özel hamur köftesi yapacak. E, Yenice Karabük taraflarında bilirler. Zonguldak köylerinde yapılır yani. Etli yapılıyor. E, böyle etli suyun içine yaptığımız o hamurdan atıyoruz. Pırasalı hamurdan. Pırasalı bulgurlu. Yaparken çekeceğim. Ramazan'da en son bu bana bugün gelen kuzenim yapmıştı. Emine çok da güzel olmuştu.
Anne.
Ramazan'da yemiştik. O zamandan beri yemedim. Çok özledik değil mi Duru? Hamur köftesi yiyecek misin?
Didi.
Hamur köftesi yiyeceksin. Yenge de dolma yapmış. Demet yengesi dolma yapmış. Dolma da pişecek şimdi. Evet, Azra çok seviyor.
Anne burada dur.
Bugün burada bakım iyi. Kalmaya geldik.
Anne bak.
Evet.
Bak anne ne çıktı.
Babacığım hastanelerde yatıyor. Evde değil o yüzden.
Bak ne çıktı anne.
Bakayım.
Anne bak.
Ver.
Ay bak şeyler vardı bunlar.
Ver ver ver.
Teletabiler vardı eskiden. Teletabi değil mi o?
Ah.
Evet Teletabi.
Eskiden ne çizgi filmler vardı valla.
Bak anne Teletabi bu.
Teletabiler, Şirinler. Ben Şirinleri çok izlerdim.
Teletabi mi o?
Bunlara da çok bakardım. Heidi'ye bakardık biz.
Aynen haydi izleyeceğim.
Heidi hala var gel. Hala var mı? Heidi var değil mi? Saat altıya geldi. Biz e, kardeşimin katına çıktık. Demet'lere geldik yani. Demet şimdi et doğuruyor sulu köfte için. E, İsmail de maçtan gelecekmiş. Bugün maçı varmış. O yüzden onu bekledik hamur köftesini yapmak için. Sulu köfte mi dedim az önce? Aynen. Hamur köftesi. <laughs> Aklım sulu köfteye gitti. Dün yaptım ya.
Hamur köftemizi bakalım beğenecek misiniz? Demet de çeker kendi kanalında. Ben de biraz göstereceğim zaten. Ee, onun kanalından da izlersiniz. Benden de izlersiniz. Bakayım hoşunuza gidecek mi? Biz çok seviyoruz vallahi. Diyorum ya, en son Ramazan'da Emine'de yemiştik, kuzenimde. Onunki de çok lezzetliydi gerçekten. Bir de şimdi burada bugün yiyeceğiz. Bayağıdır istiyordum annemden yapalım diye. Hep bir aradayken de güzel oluyor. Yani böyle yemekler e, kalabalıkta güzel yeniliyor. Çocuklar da burada çıldırıyorlar Hamza'nın odasında. Kamyonlar, oyuncaklar, arabalar, çıldırmalar o biçim yani. YouTuber gelinimiz iş başında, görüyorsunuz. <laughs> Bakın sizin için buraya ışık taktırmış, karanlık çekimler olmasın diye. Floresan mıydı bu? Yok. Neydi bu?
L E D.
Işıldak. L E D taktırmış buraya.
Aha.
Daha iyi olmuş. Siyah tezgah olduğu için ister istemez karanlık oluyordu çekimler ama şimdiden sonra güzel çekimler yapıyor. Bence fark etti, bayağı fark etti yani tezgah çekimlerinde.
Bayağı sıkıntılıydı benim için de, burada iyi oluyor gene hani. O karanlık görüntü gitti.
Aynen. Aynen böyle tripoda yerleştirmiş. Etleri doğruyor, görüyorsunuz. Birazdan da annem hamurunu yoğuracak işte, hamur köftesini. Ona da pırasayla bulgur katıyor. Kırmızı biberi suyuna katacağız. Suyunu işte etli yapacağız. Bol biberli, domates soslu falan. Güzel bir yemek olacak bakalım. Ne kadar övdüm. Bir de olmuyormuş bu akşam bu yemek. O kadar övdüm ki <laughs> geldiğimden beri. Akşam ezanımız da okunuyor. Gurbetteki kardeşlerimiz için. Demetlerin teras manzarası böyle çok güzel arkadaşlar. Şu an aslında tam kahve içmelik balkonun havası ama yemekten sonra içeriz. Taze kahvemiz var çekilmiş. Hava güzel böyle ılık ılık. Ne yapıyorsunuz bıcırıklar?
Aslıcılık.
Hamza'nın odasının haline bakın. <laughs> Ana sınıfı mı sandınız burayı? Oyun odası gibi olmuş.
Ana sınıfı.
<laughs> O nasıl kaymak? O nasıl kaymak öyle?
Bilmiyorum.
Ben onu şey yaptıracağım Duru'yla. Göstereyim mi anne?
Göster yavrum.
Duru şimdi, şimdi git Duru kaydıra. Hamza çekil oradan kardeş.
Hani nasıl yapıyorsun Azra, göster bakalım.
Dur gel şimdi Hamza kay sen. Ama bak kardeş kayacak. Kayma Duru gel.
Sırayla. Durun bakalım, abla bir şey yapacakmış sırayla.
Ay dur atlama atlama dur. Hadi bir, iki, üç atla.
Yavaş. O zaman kaykay mı oluyor bu şimdi Azra?
Hayır atlama kolum. Kucağıma atlıyor benim güzelim.
<laughs> Bak sıradaki bekliyor atlamak için. Koş ablaya, koş.
Atla. Tamam atla.
Oraya.
Bak Hamza kendi atlıyor.
Anne bunu.
Atla Hamza, ben de atlayacağım bak göstereceğim herkese. Çekil. Çekil çekil.
Yavaş, yavaş anneciğim.
Şöyle böyle.
Düşersiniz ama bir yerinizi kırarsınız. <laughs> Demetciğim akşam böyle bağ yaprağı sarmış.
Ay bu çok tatlı ya.
Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Hamur köftesinin yanında bunları da yiyeceğiz. Burada ne varmış hemen bakalım. Mis gibi peynirli tava böreği var. Çocuklar çok seviyorlar. Bu akşam yine bol kalorili bir akşam görüyorsunuz. Annem şimdi hamurunu yoğuracak arkadaşlar. Un var. Şöyle biraz bulgur var. Maydanoz gelecek, pırasa gelecek. Demet maydanozları kıyıyor. Pırasaları da kıydı. Onlar da annem yıkıyor hatta onları. Böyle hamurun iç malzemesini hazırlıyoruz bakalım. Burada da ince kıyılmış pırasalar var. Zaten çok katmıyorsunuz. İki kök yetiyor arkadaşlar hamurun içine. Kalabalığa göre ayarlıyorsunuz daha doğrusu. Annem hamurunu yoğurmaya başladı. İçinde dediğim gibi pırasalar, maydanoz, bulgur, tuz ve un var arkadaşlar. Sadece suyla bir hamur yapıyorsunuz. Böyle yumuşak bir hamur yapacak şimdi. Top top hani ayrılacak şekilde. Pırasayla bulgur çok güzel lezzet veriyor bu hamura gerçekten.
Oğlum tatlı gelsin. Hoş geldin. Buyurun ne istersiniz?
Hamur köftesinin içini hazırlıyor arkadaşlar annemler. Ee, böyle eti güzel suyunu çektikten sonra kavurdular. Havuç var, biber var, salça var.
Şimdi su koyuyoruz.
Böyle sularını ekliyorlar. Su kaynadıktan sonra zaten hamurları koparıp koparıp içine atacağız. Kapya biber de doğrayabilirsiniz. Soğan var gördüğünüz gibi. Pul biber var.
Hı. Kapağını kapatalım.
Kaynadıktan sonra hamurları atacağız. Bu karışım iyice kaynayacak. Suyumuz kaynarken hemen size annemin yoğurduğu hamuru da göstereyim böyle. Hatta şöyle ışıkta göstereyim.
Yumuşacık bir hamur oluyor. Dediğim gibi kaynadıktan sonra içine top top koparıp atıyorsunuz. Hamur köftemiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Etsiz de yapabilirsiniz. Et yemeyenler varsa öyle de sade bile harika oluyor gerçekten. Ee, geçen sene de bana Ramazan'da yediğimiz zaman soranlar olmuştu nasıl yapılıyor diye. Göstermek bugüne kısmet, kısmet oldu. İnşallah yapıp denersiniz. Suyumuz kaynadı. Demet böyle hamurları atıyor. Size de göstereyim dedim. Küçük küçük parçalar koparıp suya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Arada da kaşıkla karıştırıyorsunuz birbirine yapışmasın diye.
Bizimkiler yatağa gittiler.
<laughs> Sonra pişene kadar kaynayacak zaten. Hamur atma işlemi bitti. Bakın böyle köfteler piştikçe şişiyor hamur köfteleri. O kadar lezzetli oluyor ki keşke size lezzetini de anlatabilsem gerçekten. Pişene kadar kaynamaya devam edecek böyle. Bayağı da bereketli oldu yani, koca tencere çıktı gerçekten. Bunu ama sıcağıyla o gün yiyeceksiniz. Ertesi güne kalınca da tabii şişiyor. O yüzden kendinize yetecek kadar yapın bunu. Bu bize yeter bu akşam. Fazla bile gelir. Böyle bir yemek işte. Biz artık işin yeme kısmına geçeceğiz. Çünkü bayağı acıktık. Demet böyle güzel sofra hazırladı. Salatası var, böreği var, turşu çıkardı. Zaten hamur köftesi başlı başına yetiyor aslında ama <laughs> önce gözümüz doysun dedik. Dolmalar var. Orada da fasulye turşusu var. Hemen size şöyle son kıvamını da kaşıkla göstereyim. Bakın biraz soğuması lazım. O yüzden böyle kaseye aldık, büyük kaseye. Çok sıcakken hamur biliyorsunuz ağız yaktığı için. Böyle arkadaşlar, o zaman bize afiyet olsun. İnşallah bu tarifi de beğenirsiniz. Bayağıdır balkonda oturuyoruz. Yemekten sonra hepimize bir ağırlık çökmedi değil. Hamurları yedik yedik. Bir ağırlık çöktü. Demet çay demledi. Şimdi bir de tatlı yapmış. Allah'ım neremize yiyeceksek bilmiyorum. Bazı günler böyle üst üste yiyorsunuz ya. Ağırlık da çöktü. Artık bu gece nerede yatarız <laughs> bilmiyorum. Yerde mi yatarız, gökte mi? Gelin pastası mı yaptın?
Gelin pastası yaptım.
Vallahi gelin pastası yapmış. Gelinimiz gelin pastası yapmış, görüyorsun. Bak. Çok güzel görünüyor.
Hindistan cevizi kokusunu çok severim ben. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Çayımızı da içeceğiz. Çocuklar içeride yine e, bulaşıkları falan halletti Demet sağ olsun. Ellerine sağlık her şey için hayatım.
Ne demek her zaman.
Bu gece ben annemlerde kalacağım, dediğim gibi buralardayız. Ee, yarın giderim artık eve öğleden sonra falan. Şimdi balkonda tatlımızı yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. İnşallah oturuyoruz. Geç vakte kadar otururuz zaten. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Şimdiden iyi pazarlar. Hoşça kalın.